Tanımları ile ilgili düzenleme olacağını aylar önce söylemiştik. Şimdi arkadaşlar yazıyor, ediyor. Atama öncesi adil dağılım diyor. Şu branşa az kadro düştü, buna çok kadro düştü. Ama herkes şunu net bir şekilde bilmeli ki bu atama olayında meslek tanımları, daha doğrusu dağılım konusunda çok çok önemli. Bir mesleğin yapacağı işte iş neyse ya da görev tanımı ne kadar açık ya da ne kadar netse o kişinin atama zamanı sayısal olarak dağılımını çok etkileyen bir konu. O yüzden bununla ilgili yeni bir çalışma var. Bütün branşların tekrardan meslek tanımlarının net bir şekilde düzenlenmesi isteniyor. Bunlarla ilgili çalışmalar devam ediyor arkadaşlar. Zaten böyle bir iki ayda bitecek bir olay da değil, onu söyleyeyim. Fakat bittikten sonra, bu süreç tamamlandıktan sonra yapılacak atamalarda meslek tanımlarının son halinin bu yeni branş dağılımları konusunda ne kadar etkili olduğunu hep beraber göreceğiz. O yüzden her branşın kendi işini yapması gerektiğini her zaman söyledik, söylemeye devam ediyoruz. Her meslek kendi işini yapmalı. Bu da atama dağılımlarında yansımalı ee, ve çoğu kişinin şikayetçi olduğu bu dağılım konusu da e, artık hakkaniyetli bir şekilde son bulmalı.